Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brother Gamers'tan ben Onur.
Ben Arif.
Ben Semih.
Ben Umut.
Bugün sizlerle birlikte Left 4 Dead 2'de zombi modunu oynayacağız arkadaşlar. Biz Arif'le zombiyiz. Semih ve Umut da normal insan. Hadi bakalım başlayalım, nasıl olacak. Şurada doğalım.
Charger geliyor.
<laughs> Yatırdım arkadaş.
Bir dakika, bana vurma, bana vurma, bana vurma.
Brother Game ne yapıyor acaba ya?
Elis öldürdü beni.
Umut biz seninle beraber gidelim. Her zaman arkamda ol. Gel yanıma. Umut neredesin?
Yanındayım.
Oh yes, en sevdiğim.
Gel, biz seninle hep beraber gidelim. En azından Arif ve Onur çıkarsa sen beni korursun, ben seni.
Ben niye doğmadım ya?
Cadı var. Cadı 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 cadı.
Cadı dellendi ya. Onur bana şey...
Şurada doğabilirim, tamam.
Umut yardım eder misin bana? Çok acil gelmen lazım Umut.
Geliyorum.
Cadıya bir sık. Çabuk, öleceğim yoksa çabuk.
Öldü sayılır. Öldü.
Çabuk.
Evet biri
Hadi tut elimi çabuk.
Tuttum. Gel.
Yok da beni niye Elis öldürüyor sürekli ya?
alttaki öldürdüm.
Ama acil can basmam lazım.
<laughs>
Nereden gideceğiz?
Bilmiyorum ki vallahi.
Rocher ölüyor beyler.
Şuradan nasıl çıkıyoruz?
Şimdi size geleceğim. <laughs> Aha Semih orada. Tüh.
Aha kustum vallahi billahi, manyak bir şey yaptım.
Umut hemen gel yanıma.
Kimdi lan o?
Haydi dombili.
Umut'muş.
Abi. Karşımdaki Smoker'a vuramadım.
Hadi Arif, içinden geç onun. Bırakma onu.
Aha
<laughs>
West gitti.
yatırdım. Evet çok easy kolay oldu.
<laughs> Daha yeni köyünde gördük.
<laughs>
Bitti mi lan?
Evet.
Gitti.
Neyse ya. Bir el daha atalım.
I am pro.
Bir el daha atalım. Video çok kısa oldu. Hadi şimdi biz mi insanız?
Oğlum o zaman hemen öldürmek acık uzun gitsin. Lan siz daha çok kazanmışsınız.
789.
718.
Ah, Allah'ım ya.
Bu oyunda cadı çıkması kadar güzel bir şey yok oyun şey. Bu arada biz niye şeyiz?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
İnsanız.
Şu Arif'in doğmaya çalıştığı yerde doğuyor.
Bu sefer parçalayacağım.
Ben de karşısında doğuyum şurada. Tamam.
Lan gözümü alıyor.
Katana aldım önce. Katana.
Başlayalım hadi.
Rush B.
<laughs> Rush
Eğer can varsa ben bir tane can alayım.
O ne lan? O ne parlıyor öyle? Yol görünmüyor.
Hadi Arif.
alayına kustum. <laughs> Saldırın evlatlarım.
Aha pençeliyorum.
Yardım etsene.
Pençeliyorum. Öldürüldüm.
Ben bu arada sol tarafı göremiyorum. Parlıyor bana tamamen.
Yardım etsene, ben hiç yolu göremiyorum.
Ben de öyle de.
Beni görmüyorlar. <laughs> Lan tüh, Nick gördü. Ah ya.
Umut bizim beraber gitmemiz lazım.
Ha ben Gusan'ı almışım lan. Gusan gelmiş bana. Ben de niye bu bir şey yapmıyor diyordum. Kusmuş oraya mal.
Saldırabiliyorsun sağ tıkla.
Tamam onu biliyorum da uzaktan saldırayım dedim.
Oo.
Neredesin? Gel hep beraber gitmemiz lazım.
Hadi yatırdı beni.
Oo, shit. Lan manyak oynuyorum ya.
Şu şeyin kayanın arkasında biri var da. Kim onu göremedim.
Boomer var la arkanızda. <laughs> Tipe bak.
<laughs> Merhaba gençler.
Bu göbeğe iyi var ne?
<laughs> Lan arkalarında yürüyorum hiç bakmıyorlar.
<laughs> Bir de çok garip karnın var.
<laughs>
Hadi Umut hadi. Neredesin Umut?
Hemen yanındayım ben.
Tamam hadi gidelim.
Lan Arif.
Dikkat et.
Kaçamadım.
Buradan gideceğiz.
Doğdu burada bir yerde.
Oo, tank yaklaşıyor. Brother Games tank olacak.
Aha tank olacağım.
Ha,
Tank mıyım lan?
taş atabiliyorsun ha.
Da ayarlaman lazım onu.
Bak şuna. Aynen. Güzel.
Ya bak hele bir de bana bak.
Semih tam arkada.
Oo tank gelmiş Umut.
Şunun içinden geçeceğim. Kimse bu.
Aha ben de birini gördüm, ona atlayacağım da nasıl atlayacağım? Çıkamıyorum ki şuraya ha.
Semih vuracaksın mı?
Bak Semih öldü. Zuba. <laughs>
Bana bırak onu.
Nesri'ye gittik ya.
Ah be.
Kalk kalk kalk.
Gel buraya.
Canın var mı?
Var.
Çok güzel.
Siz kimi kaldırıyorsunuz bir dakika da.
Biraz şans tanıyor ya.
Ben öldüm.
Can hiç yoktu zaten. Keşke bassaydım.
Abi köşeye sıkıştım ya.
Aa, easy win, easy win.
Onur biraz
Öldürdüm tankı.
<laughs>
Ben can basmayı unuttum ya.
duvara çarp.
Bakalım kim ne kadar güzel oynamış.
Oo.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bu sefer de.
Kanalımıza abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.